Çocuklar merhaba. Bugün sizlere zamir konusunu anlatacağım. Beni dikkatle dinleyin. Zamirin ne olduğuyla başlayacağız. Zamir diğer bir adıyla adıl. Ad olmadıkları halde adın yerine kullanılan kelimelere adıl denir. Nedir? Yani kendisi ismi olmadığı, isim olmadığı halde ismin yerine kullanılan kelimelere adıl denir çocuklar. Adıllar kişi zamiri, işaret zamiri, soru zamiri ve belgisiz zamir olmak üzere dört grupta incelenir çocuklar. Kişi zamirleri adından da anlaşılacağı gibi insanların isimlerinin yerine kullanılan zamirlerdir. Kişi zamirleri bir insanın adının yerine kullanılan zamirlerdir. Şimdi örnekler üzerinde çok daha güzel anlayacaksınız. Ee, hemen kişi zamirleriyle başlayalım. Kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar ve kendi kelimeleridir. Bu kelimeler kişi zamirleridir. Ee, ayrıca bunların e, ismin hallerine göre çekimlenmiş halleri de yine aynı şekilde kişi zamiridir. Ben, beni, bana, bende ve bende, benden. Bunlar nedir? İsmin beş haline göre çekimlenmiş halleridir. Bunlar da yine zamir, kişi zamiri oluyor. Sen, seni, sana, sende, senden. O, onu, ona, onda, ondan. Biz, bizi, bize, bizde, bizden. Siz, sizi, size, sizde, sizden. Onlar, onları, onlara, onlarda ve onlardan kelimeleri de yine zamir oluyor. Yani bu kelimelerin ismin beş haline göre çekimlenmiş halleri de yine zamir oluyor. Geçelim örneklerimize. Ayşe ne zaman ödevini yapacaksın cümlesindeki ismimiz nedir? Kişi ismi Ayşe'dir. Ayşe'nin yerine sen de diyebilirim. Ayşe'yi kapatalım. Ayşe yazmam da buraya ne yazarım? Sen yazabilirim. Sen ne zaman ödevini yapacaksın da diyebilirim. Ayşe'nin ismini söylemem. Derim ki sen ne zaman ödevini yapacaksın? Buradaki sen kelimesi Ayşe'nin isminin yerine kullanılabildiği için buradaki sen kelimesi zamir oluyor. Kişi zamiri. İkinci cümleye geçelim. Cemal şiirini çok güzel okudu cümlesinde Cemal bir isimdir. Bu ismin yerine o şiirini çok güzel okudu da diyebilirim. Cemal demem. Cemal'in yerine o'yu kullanırım. O şiir, şiirini çok güzel okudu diyebilirim. Buradaki o kelimesi Cemal'in isminin yerine kullanıldığı için o kelimesi burada zamir oluyor. Üçüncü cümleye geçelim. Maçı Hakan, Orhan ve Kemal kazandılar diyor.
Burada üçe üç bir maç yapılmış ve Hakan, Orhan ve Kemal kazanmışlar. Böyle de diyebilirim. Hakan, Orhan, Kemal kazandılar da diyebilirim. Ya da bunların üçünün ismini söylemem, onlar diyebilirim. Buradaki onlar kelimesi Hakan'ın, Orhan'ın, Kemal'in isminin yerine kullanılmış. Üç kişinin isminin yerine bir tane zamir kullanılmış. Onlar kelimesi burada zamirdir. Hakan'ın, Orhan'ın, Kemal'in yerine kullanıldığı için. Diğer cümlemize geçelim. Hatice çarşıya gidiyor. Çocuklar, benim adım Hatice, bilmeyenlere söyleyeyim. Ben gidip de anneme babama Hatice çarşıya gidiyor demem. Çünkü benim adımı zaten biliyorlar. Ben çarşıya gidiyorum derim. Ben çarşıya gidiyorum. Ben çarşıya gidiyorum. Buradaki hiç kimse kendi ismini söylemez zaten. Ne der? Ben. Kendi ismimizin yerine ben diyoruz. Buradaki ben kelimesi kendi ismimizin yerine kullanılan bir zamirdir. Ben anneme babama gidip de ne diyorum? Ben çarşıya gidiyorum. Buradaki ben kelimesi adımı söylememe gerek kalmadan e, anlamalarını sağlıyor. Hatice çarşıya gidiyor denmez. Ne derim? Ben çarşıya gidiyorum. Diğer cümleye geçelim. Ben, Öznur ve Handan pikniğe gidiyoruz. Buradaki cümlede üç tane kişi var. Ben, Öznur ve Handan. Bu üç kişinin isminin yerine ne kullanabilirim? Biz kullanabilirim. Biz pikniğe gidiyoruz. Bu üçünün ismini kapatalım. Biz pikniğe gidiyoruz desem de bu cümle olur. Buradaki biz kelimesi hem benim ismimin yerine, ki benim ismim Hatice biliyorsunuz, hem benim ismimin yerine, hem Öznur'un isminin yerine, hem de Handan'ın isminin yerine, üç kişinin isminin yerine kullanılan bir zamirdir biz kelimesi burada. Diğerine geçelim. Yarın sen, Ayşe teyze, Halil amca bize geleceksiniz. Buradaki sen ve Ayşe'nin ve Halil'in isminin yerine ne kullanabilirim? Siz kelimesini kullanabilirim. Yarın siz bize geleceksiniz diyebilirim. Buradaki siz, o karşımda konuştuğum kişinin, Ayşe teyzenin ve Halil amcanın yerine geçen bir kişi zamiridir. Ben bunların ismini tek tek söylemek yerine siz de diyebilirim. İsimlerin yerine bunu kullanıyorum. İsmi, isimleri tek tek söylemiyorum da ne diyorum? Siz diyorum çocuklar. Ee, bir diğer örneğimiz şöyle bir durum olsun. Ceren akşam geç yatıyor ve sabah okula geç kalıyor. Annesi de diyor ki artık Ceren düşünsün. Öğretmen ona kızıyor mu? Bir şey mi diyor? O, sınıfa almıyor mu? Artık Ceren düşünsün diyor. Bunu böyle de söyleyebilir ya da Ceren'in isminin yerine şöyle de diyebilir. Kendi düşünsün de diyebilir. Kendi kelimesi Ceren'in isminin yerine kullanılan bir zamirdir. Artık Ceren düşünsün. Baştan düşünseydi okula geç kalacağını ve geç yatmasaydı diyor annesi. Artık Ceren düşünsün diyor. Ya da şöyle de diyebilir. Artık kendi düşünsün. Kendi kelimesi de gördüğünüz gibi bir ismin yerine kullanılan bir zamirdir çocuklar.
Gelelim işaret zamirlerine. İşaret zamirleri tabii ki bir şeyi işaret yoluyla göstererek yapılan bir zamirdir. Bunlardan en bilinen zamirlerimiz bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, burası, şurası, orası, öteki ve beriki kelimeleridir. Ve bu kelimeler isimlerin yerine kullanılabilir. Çocuklar, işaret zamirleri genellikle cansız varlıklar için kullanılır. Çocuklar şöyle düşünün, etrafınızda bir sürü varlık var ve bütün varlıkların isimleri var. Bunlar özel isim olacağı gibi cins isim de olabilir. Mesela insanlara ait isimler olabileceği gibi Hakan, Ceren, İrem, Öznur, Hatice gibi insan isimleri olabileceği gibi cansız varlıkların da bir ismi var. Etrafımızdaki varlıkların ismi masa, sandalye, koltuk, halı gibi isimler de olabilir. Bunlar da isimdir. Sadece özel isim olarak düşünmeyin. Bunlar da isimdir. Tabii özel isim değil, o ayrı mesele. Ancak bunlar da isimdir. Bunların isminin yerine, kalem isminin yerine ne kullanabilirim? Çocuklar bakınız, şimdi ben kalem benim de diyebilirim. Kalem benim diyebilirim. Ya da onu göstererek, şöyle size göstererek bu benim de diyebilirim. Ben elimle gösterdiğim için siz neden bahsettiğimi anlıyorsunuz zaten. Buradaki bu kelimesi kalemin isminin yerini tutmuştur. Bu, bu benim. Hangi varlıktan bahsettiğimi e, göstererek anlıyorsunuz zaten. Kalemden bahsettiğimi ben söylemesem de siz anlıyorsunuz. Bu benim diye. Resim çok güzel kelimesinde, cümlesinde resim çok güzel de diyebilirim ya da resmin üstünü çizerim ve parmağımla göstererek o çok güzel de diyebilirim. Resim çok güzel demem. O çok güzel. Buradaki o kelimesi resimle yer değiştirdi, değil mi? Buradaki resim kelimesinin yerine kullanılan o kelimesi de işaret eden bir zamirdir. Parmağımla işaret ediyorum ve diyorum ki o çok güzel. Buradaki o kelimesi de yine işaret zamiri oluyor. Masa temiz değil cümlesini bu şekilde de kullanabilirim. Ya da masayı işaret ederek, siz artık e, kağıtların altında masa var ama siz göremiyorsunuz tabii ki. Masayı işaret ederek o, e, pardon şu diyelim bu sefer de, şu temiz değil de diyebilirim. Şu temiz değil. Masadan bahsediyorum. Parmağımla gösterdiğim için onun masa olduğunu anlıyorsunuz. Masa bir isimdir. Onun yerine kullanılan şu kelimesi onun yerini tutmuştur. İsmin yerini tutan böyle kelimelere de ne, ne deriz? Zamir deriz. Diğer örneğimize geçelim. Bir piknik yerine gitmiş olalım ve bizim pikniğimiz e, Sivrice'de olsun. Sivrice'de piknik yaparken Sivrice çok güzelmiş şeklinde de söyleyebilirim. Ya da oradaki arkadaşlarıma şöyle derim.
Burası çok güzelmiş de diyebilirim. Burada söylediğim burası kelimesi Sivrice'nin isminin yerini tutmuştur çocuklar. Sivrice yerine burası, zaten arkadaşlarım görüyorlar orayı işaret ettiğimi. Burası çok güzelmiş de diyebilirim. O zaman da ne oluyor? Burası kelimesi Sivrice'nin isminin yerini tutarak e, onu zamiri oluyor. Sivrice isminin yerine kullandığımız bir zamir oluyor. Şimdi diğer cümleye geçelim. Defteri Hatice'ye ver. Bir defter bırakalım şuraya. Ben e, mesela Enes yanımda olsa ve desem ki defteri Hatice'ye ver, ki benim ismim Hatice olduğunu hatırlatayım, bana vermesini söylüyorum. Defteri Hatice'ye ver de diyebilirim ama böyle bir cümle kullanmayız. Bunun yerine şöyle de diyebilirim. Onu, ki parmağımla gösteriyorum zaten o anlıyor. Enes'e diyorum ki onu bana ver. Enes onu bana ver. Ee, Enes o dediğim zaman bunu gösterdiğim için bunun defterin isminin yerine bana kelimesinin de benim ismimin yerine geçtiğini unutmayalım. Defteri Hatice'ye ver de diyebilirim ki insan kendi ismini söylemez. Ne diyorum? Onu bana ver. Buradaki onu kelimesi defterin isminin yerine, Hatice'nin isminin yerine de bana kelimesi tutmuştur. Onu ve bana kelimeleri nedir? Zamirlerimiz oluyor. Tabii ki burada kişi isminin yerini tutana kişi zamiri, cansız varlıkların ismini işaret yoluyla gösterenlere de işaret zamiri dediğimizi unutmayalım. Şimdi çilekleri dolaba koy diye bir cümlemiz var. Babam çarşıdan çilek aldı getirdi ve buzdolabına onu koymamı istiyor. Ben ne yapıyorum? Bana gösteriyor. Diyor ki şöyle çilekleri dolaba koy da diyebilir ya da şunları buraya koy da diyebilir. Bana der ki şunları buraya koy. Göstererek de bana ne yapmam gerektiğini söyleyebilir. Şunları dediğinde gösterdiği için ben onun çileklerden bahsettiğini anlıyorum. Şunları diyor ve ben onun çileklerden bahsettiğini anlıyorum. Buraya dediğinde de dolabı e, anlattığını anlıyorum. O zaman çilekleri kelimesinin yerine şunları kelimesi, dolaba kelimesinin yerine gelen kelimemiz de buraya kelimesi. Bu iki tane ismin yerini tutan bu kelimelere de ne diyoruz? Zamir diyoruz çocuklar. Diğer cümlemize geçelim. Elbiseyi Cansu'ya aldım cümlesinde elbiseyi Cansu'ya aldım diyebiliriz. Ya da parmağımla işaret ederek şöyle de diyebilirim. Bunu ona aldım. Bunu ona aldım da diyebilirim. Yazayım buraya. Bunu Ona aldım. Bu dediğim elbiseyi gösterdiğim için bundan bahsettiğimi anlıyorsunuz. Ona aldım. Ona kelimesi Cansu'nun isminin yerine, elbise kelimesinin yerine de bunu kelimesini kullanabilirim. Buradaki elbisenin yerine gelen bunu kelimesi de zamirdir. Cansu'nun isminin yerine gelen ona kelimesi de zamirdir. Şimdi diğer cümlemize geçelim. Bardakları İpek kırdı da diyebilirim çocuklar. Ya da şöyle bir şey de diyebilirim. Çocuklar üst tarafa mı koyayım? Heh, şöyle daha iyi. Ee, bardakları İpek kırdı da diyebilirim. Ya da şöyle diyebilirim. Bunları o kırdı. Bunları göstereceğim tabii ki. Bunları o kırdı da diyebilirim. Bunları kelimesi bardağın yerini tutuyor. O kelimesi de İpek'in isminin yerini tutuyor. Bunları o kırdı diyorum ve e, burada isimlerin yerini tutan kelimeler yazmış oluyorum. Canlıların ismini yerini tutan o kelimesi kişi zamiri, İpek'in yerini tutan o kelimesi kişi zamiri, cansız varlıkları işaret yoluyla gösterdiğim için buna da işaret zamiri diyoruz. Bekçi, ben, Aynur ve Oya'yı gördü de diyebilirim. Ya da bekçinin isminin yerine o, bizi gördü de diyebilirim. Bizim isimlerimizi tek tek söylemek yerine ben, Aynur ve Oya'yı gördü yerine bizi gördü de diyebilirim. Bekçinin isminin yerine gelen o kelimesi, benim, Aynur'un ve Oya'nın isminin yerine gelen bizi kelimesi zamirimiz oluyor çocuklar. Geçelim belgisiz zamirlere. Belgisiz zamirlerden birkaç tane örnek yazdım. Herkes, kimi, hepsi, bazıları, biri, birçoğu, bir hiçbiri, birkaçı gibi kelimeler e, belgisiz zamirlerdir çocuklar. Belgisiz zamirlerde e, şimdi şöyle oluyor. Bazıları ödevini yapmamış. Çocuklar, ben o ödev yapmayanların ismini söyleyebilirim. Ancak onlar üzülmesinler diye sadece onları uyarmak için sınıfa giriyorum ve diyorum ki bazıları ödevini yapmamış. Böyle diyorum. Buradaki bazıları kelimesinin yerine şöyle de diyebilirim. Ahmet, Hasan, Cemal ödevini yapmamış. Böyle de diyebilirim. Ahmet, Cemal, Hasan ödevini yapmamış diyebilirim. Ancak ben bunların ismini e, üzülmesinler diye söylemiyorum. Ne diyorum? Bazıları ödevini yapmamış. Ahmet'in, Cemal'in, Hasan'ın isminin yerini tutan bazıları kelimesi ne oluyor? Zamir oluyor. Belgisiz bir zamir oluyor. Kimden bahsettiğim tam belli değil.
Diğerine geçelim. Biri masamı karıştırmış. Kimin olduğunu biliyorum ama üzülmesin diye söylemiyorum. Sadece uyarmak istiyorum. O birinin ismi mesela Oya olsun. Oya masamı karıştırmış diyebilirim ama o üzülmesin diye sadece uyarmak istiyorum. O zaman ne diyeceğim? Biri masamı karıştırmış diyorum. Buradaki Oya'nın yerine gelen biri kelimesi zamir oluyor. Oya masamı karıştırmış demiyorum. Biri masamı karıştırmış diyorum. Evet, diğerine geçiyorum. Hepsi çok saygılıdır diye bir cümlemiz var. Çocuklar siz ortaokula geçeceksiniz mesela. Ortaokuldaki öğretmenlerinizle Atatürk Ortaokulu'na gideceğim mesela. Oradaki öğretmenlerle görüşeceğim ve sizi anlatacağım. Sizin hakkınızda bilgiler vereceğim. Ve ne diyorum? Diyorum ki hepsi çok saygılıdır. Sizin isimlerinizi tek tek sayabilirim. Ömer Dalgıç, Nurullah Furkan, Mehmet Çakıcı, Hüseyin, Yusuf, Enes, Burakan. Hepinizin ismini tek tek sayabilirim. Bunlar çok saygılıdır da diyebilirim. Ama onların isimlerinin hepsini tek tek saymak yerine hepsi kelimesini de kullanabilirim. Onların isimlerini tek tek saymama gerek yok. Ne diyeceğim? Hepsi çok saygılı. Tek tek isimlerini saymak yerine onların isimlerinin yerini tutan hepsi kelimesi ne oluyor? Zamir oluyor. Diğerine geçelim. Kimileri çok şakacıdır. Burada kimileri de diyebilirim ya da o kişilerin isimlerini de söyleyebilirim. Diyelim ki Ömer, Emir, Enes çok şakacıdır da diyebilirim. Ömer, Emir, Enes çok şakacıdır da diyebilirim. Ya da bunların isimlerini tek tek söylemek yerine kimileri, yani tam e, isimlerini söylemek istemiyorsam kimileri de diyebilirim. Burada bunların üçünün isminin yerine kullanılan kimileri kelimesi yine zamir oluyor. Ya da diğer cümlemize geçelim. Herkes defterini açsın. Sınıfa giriyorum ve herkes defterini açsın diyorum. Çocuklar ben burada şöyle de diyebilirim. Ee, Nisa, Özlem, Elisa, İrem, Menesa, Asmin, İnci, Ecrin, Nisa, Şüheyda, Esra, e, öde, defterlerinizi açın da diyebilirim. Ama herkesin ismini tek tek saymama gerek yok. Onların isimlerinin yerine herkes defterini açsın da diyebilirim. Bunların isimlerini tek tek söyleyip de defterlerinizi açın diyebilirim. Ya da onların isimlerini söylemek yerine herkes kelimesini kullanırım. Ve buradaki herkes kelimesi ne olur? Benim belgisiz zamirim olur. Birkaçı sıraya girmemiş. Çocuklar biliyorsunuz e, sınıfa gitmeden önce sıraya giriyoruz ve birkaç kişinin ben sıraya gelmediğini fark ediyorum. Ve ben sınıfa gittiğimde diyorum ki birkaçı sıraya girmemiş. Ben bunların isimlerini de söyleyebilirim. Derim ki Ece, Canan, Betül sıraya girmemiş. Böyle diyebilirim. Ece, Canan, Betül sıraya girmemiş. Bu sıraya girmeyenlerin isimlerini tek tek söyleyebilirim. Ancak bunların isimlerini söylemek yerine birkaçı sıraya girmemiş de diyebilirim. Bunların üçünün isminin yerine kullanacağım birkaçı kelimesi ne oluyor? Zamir oluyor. Ya da diyelim ki çocuklar e, hiçbiri haksızlık yapmaz cümlesine geçiyorum. Ben ortaokula gittiğimde öğrencilerimi ortaokul öğretmenlerine anlatırken şöyle diyebilirim. E, benim çocuklarım çok akıllıdır, çok çalışkandır, hiçbiri haksızlık yapmaz da diyebilirim. Ya da isimlerinizi tek tek sayarak şöyle de diyebilirim. Nisa, Özlem, Melisa, İrem, Menesa, Asmin, İnci, Ecrin, Nisa, Şüheyda, Esra haksızlık yapmaz. Bunlar haksızlık yapmaz. Onların tek tek isimlerini saymak yerine hiçbiri haksızlık yapmaz desem daha güzel olur. Onların isimlerini tek tek saymak yerine hiçbiri haksızlık yapmaz da diyebilirim. Buradaki hiçbiri kelimesi de belgisiz zamirimiz oluyor. Geçelim soru zamirine. Soru zamiri kim, hangisi, nerede, nereye, ne, nereden gibi kelimelerdir. E, bu kelimelerin cevabı genellikle isim olur. Yarın bize kim gelecek? Buradaki kim kelimesinin yanında isim olsaydı o zaman sıfat olurdu. Ama isim olmadığı için e, bu zamir oluyor çocuklar. Nerede kelimesi? Yanında isim yok. O zaman isim olsaydı sıfat olurdu. Ancak yanında soru kelimesinin yanında e, isim olmayınca o zamir oluyor. Ne kelimesi aynı şekilde, nereden kelimesi aynı şekilde, nereye kelimesi de yine aynı şekilde. Bu soru kelimelerinin yanında bir isim varsa biz ona sıfat deriz. Eğer yanında isim yoksa onlar genellikle zamirdir. Ve bunların cevabı da genellikle çocuklar, e, genellikle değil her zaman isim olur. Yarın bize kim gelecek derse ne diyebilirim? Ali. Cevabım bu. Bir isimdir. İsmin yerini tutmuş. İsmin yerine Ali. Kim kelimesinin yerine yarın bize Ali gelecek de diyebilirim. Buradaki kim kelimesi Ali'nin yerini tutuyor. Nerede yaşıyorsun? Elazığ'da. Elazığ neredenin yerini tutmuş? Bakın yine bir ismin yerini tutan bir soru. Ne aldın? Elma. Elma kelimesi ne kelimesinin e, yerine kullanılmış. Nereden geliyorsun? Parktan. Park kelimesinin yerine ne kullanılmış? Nereden kelimesi kullanılmış. Nereye gidiyoruz? Okula. Okula kelimesinin yerine nereye kelimesi kullanılmış. Ali, Elazığ, elma, parktan ve okula kelimelerinin isim olduğuna dikkatinizi çekerim. Bu sorular ismin yerini tutmuşlar çocuklar ve bu soruların yanında kesinlikle isim olmaması gerekiyor. Eğer yanlarında isim olursa o zamir değil sıfat olur.
Şimdi sıfat mı zamir mi etkinliğimize geçelim ve konumuzu bitirelim. Bu kalem benim. Bu, e, bakın birinde bu var, birinde şu var. Ama bunlara dikkat etmemiz lazım. Bu kelimesinin yanında ne var burada? İsim var. Bir varlığın ismi var. İsim, kalem. Buradaki kalem kelimesi isim. İsmin önüne gelerek onu işaret yoluyla belirten böyle kelimelere ne deriz? Sıfat deriz. İsmin önüne gelene ne denir? Ön ad, sıfat. O zaman buradaki bu kelimesi sıfattır. Buna bakalım. Şu çok güzel diyor ama orada ben şu diye gösterdiği şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Elbise mi, çanta mı, ne olduğunu bilmiyorum. Neyin isminin yerine şuyu kullandığı onu da bilmiyorum. O zaman ne diyeceğim çocuklar? Ee, şu kelimesi burada bir ismin yerine kullanılmış ama hangi ismin yerine onu bilmiyorum. İsmin yanında değil, bu ismin yerine kullanılmış. İsmin yerine kullanılanlara ne derim? Zamir derim. Diğer sorumuza bakalım. Kaç liraya aldın? Buradaki soru kelimesi kaç. Kaçın yanında ne var? Lira. Lira bir isimdir. Liranın önüne gelerek onu soru yoluyla belirten kaç kelimesi nedir? Sıfatımızdır. Pardon, sıfattır. Ee, buradaki kelime çünkü ismin önüne gelmiş. İsmin önüne gelene sıfat diyoruz. Ama kaça aldın kelimesinin yanında şey yok. Neyi kaça aldığını soruyor. Bilmiyorum. Elbiseyi mi kaça aldın diyor. Bardağı mı kaça aldın diyor. Arabayı mı kaça aldın diyor. Neden bahsettiğini bilmiyorum. Bir, bir varlığın isminin yerine kaça kelimesini kullanmış. İşte bu zamir oluyor. Hangisini beğendin? Burada hangisinin yanında bir isim var mı? Yok. O zaman bu hangisini diye gösterdiği şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Ve bu benim soru zamirim oluyor. Ama hangi telefonu beğendin derse buradaki soru sıfatı oluyor. Çünkü buradaki telefon nedir? Telefon bir isimdir ve bu ismin önüne gelerek onu soru yoluyla belirten bu kelime sıfat oluyor. Hangi telefon kelimesinde e, telefon bir isimdir ve telefonun önüne gelen bu kelime sıfattır. Ancak üsttekinde nedir? E, gördüğünüz gibi hangisinin kelimesi orada gösterdiği varlığın yerine kullanılmış. E, o yüzden o da zamir oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.